Şimdi burada bir açıklama veriyor. Önce onu okuyalım. Asal çarpan bir pozitif tam sayının çarpanları içerisindeki asal olan sayılara verilen addır. Zaten bunu biliyoruz, asal sayı. Asal çarpan değil mi? İçlerindeki asal sayılar. X pozitif tam sayısı için tr şeklinde bakın bir fonksiyon belirtiliyor. Diyor ki trx fonksiyonu veya trx diye bir işlem x sayısının birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamını ifade etmektedir. Atıyorum tr 10 olarak verilmişse onun asal çarpanları nedir? 2 ile 5, o da toplamı ne yapar? 17. Atıyorum tr 12 verilseydi 12'nin çarpanlarını bulalım. 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Bunun birbirinden farklı asal çarpanları nedir? 2 ile 3 var. Bunların toplamı 5'tir. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Sorunun mantığı bu. Bakalım neler sormuşlar bize. Birinci soruda şöyle demiş. TR 60 ifadesinin değeri nedir? Hemen 60'ı asal çarpanlarına ayırıyorum. 60'ı asal çarpanlarına ayırayım. Şöyle bir çizgi çizeyim. Geldim buraya. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. 2'ye böldüm. Bölünmez tabi. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. TR 60 için hemen ben sonucumu yazayım. Ne olacaktır? 2 artı 3. TR 60 için sonucumu yazıyorum. 2 artı 3 artı 5. Toplarsam cevabım ne olacaktır? 10 olacaktır diyor. Şimdi tabi 60'ı böyle de ayırabilirdiniz. Şöyle de ayırabilirdiniz. Derdiniz ki 60 sayısı nedir? 6 ile 10. 6 nedir? 2 ile 3. 10 nedir? 2 ile 5. Hangi asallar var bakın? 3 var, 2 var, 5 var birbirinden farklı. Böyle de ayırabilirdiniz. Artık size kalmış. Ve geçelim ikinci soruya. İkinci soruda şöyle demiş. TR 1800 ile TR 120 işleminin sonucu nedir? Şimdi 1800'ü bulmaya çalışalım öncelikle. Bakın şöyle geliyorum, diyorum ki 1800. Nedir bu? 18 çarpı 100. Değil mi? 18 nedir? 2 çarpı 9. 100 nedir? 10 çarpı 10. Atıyorum. Devam ediyorum. Çok basit çözümler yapıyorum. 9 nedir? 3 çarpı 3. Ayırdım 3'e. 10 nedir? 2 çarpı 5. 10 nedir? 2 çarpı 5. Artık bu ağaç dalların en sonlarındakini bakın alıyorsunuz şöyle.
Bu tarafta burada bitmişti. Sizin aslında 1800 sayınız şuna eşit. 1800 eşittir. 2'den kaç tane var? 1, 2, 3 tane var. 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi. Şimdi benden TR 1800 değerini istemişti. Şu 120'yi de bulayım. Ondan sonra oraya gidelim. 120 nedir? 12 çarpı 10. 12 nedir? 2 çarpı 4 çarpı 3'tür değil mi? 3 çarpı 4, 4 çarpı 3 diyelim, fark etmez. 2 çarpı 5. 4 nedir? 2 çarpı 2. İşte bu son dalları bir daha alıyoruz. Şöyle. Diyoruz ki TR 120 değeri de şuna eşit. 2 üzeri 1, 2, 3 tane çarpı 3 çarpı 5. Şimdi TR 1800 nedir? TR 1800 eşittir 2 artı 3 artı 5. Bakın asal çarpanları ne var? 2 var, 3 var, 5 var. Yani bu 10'dur diyoruz. Peki TR 120 nedir? TR 120 de 2 artı 3 artı 5, o da eşittir 0. Pardon, 10. Bunların farkı nedir? Farkları TR 1800 eksi TR 120 eşittir 10 eksi 10'dan 0. Fakat siz sınavda bununla tek tek böyle uğraşmayacaksınız. Neden? Şunu göreceksiniz. 1800 1220'nin kaç katı? 15 katı. Doğru mu? 15 katında ne var? 3 ile 5 çarpanı var. 120'nin içerisinde zaten 3 ile 5 çarpanı yok mu? Var. Değil mi? Onun için bu 1800'ün 120'den farklı bir asal çarpanı yok diye düşüneceksiniz. Bu da pratik yoldan düşünme. Anlaşıldı mı? Eğer tam katı ise kaç katı? 15 katı. 3 ile 5 aldık. Şimdi bakın. Neden böyle tam katı ise hocam direkt çıkaramaz mıyız? Çıkaramazsın. Şöyle deseydi bana, deseydi ki TR 840 eksi TR 120. Şimdi 840 120'nin kaç katı? Şöyle renkli bir kalem kullanayım. 7 çarpı 120 değil mi? 7 çarpı 120. Şimdi 7 katı. Peki 120'de 7 çarpanı var mı? Yok. O zaman TR 840'ı bulursanız 17 cevabını bulacaksınız. 120'de 10 olduğu için bunların farkları 7 diyeceksiniz. Bu da arkadaşlar aklınızda kalsın. Biliyorsunuz zaman oynamaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz bir sonraki soruya. TRX 4 olan, yani asal çarpanları toplamı 4 olan kaç tane x sayısı vardır? Şimdi sınavda bu geldiği zaman arkadaşlar şunu düşünebiliyor. 4 olacak. 2, 2 daha diye düşünsem olur. İşte 1 ile 3'ü düşünebilirim. Olur. Başka ne düşünebilirim? Şimdi arkadaşlar bunlar nedir? Yanlıştır. Neden yanlıştır bu soru için?
Tersten başlayayım. 1 bir kere asal değil. Değil mi? Peki 2 2. Hocam ikisi de asal ama. Peki ne demişti soruda? <coughs> Açıklamada ne demişti bize bakın? Birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamını. 2 ile 2 birbirinden farklı mı? Değil, değil mi? Bunlar da birbirinden farklı değil. Yani şunu diyoruz. Toplamları 4 olan iki tane asal sayı yoktur. O zaman böyle bir şey yoktur, değil mi? Toplamları 4 olan asal sayılar yoktur diyoruz. Onun için kaç tane x sayısı vardır? Cevap 0. Bu kadar. Şimdi geldik buraya. TRX 8 olan kaç tane iki basamaklı x sayısı vardır? İki basamaklı diyor. Bunu da altını çiziyor. Şimdi toplamları 8 olan 2 tane mi 3 tane mi artık düşüneceğiz. Asal sayı düşünelim. Bunun için şu mantığı alıyorum ben. 8'den küçük ne var? Asal sayı olarak 8'den küçük. 8'den küçük asal sayılar alıyorum. 7 var, 5 var, 3 var, 2 var. Bunlardan ben nasıl hangilerini seçersem bunların toplamları 8 yapar diye düşünüyorum. Hemen geliyorum. 7 ile herhangi bir şey yapamam. 5 ile 3'ü toplarsam olur. Çok güzel. 5 ve 3 bulduk. 5 2'den sonuç elde edemem. 2, 3, 5 olmuyor. Demek ki 5 ile 3 ikilisi. Anlaşıldı mı? Şimdi gelelim buraya. Kaç tane iki basamaklı x sayısı vardır dedi. Şunları düşüneceğiz. Tamam. Birincisini bulduk. 3 çarpı 5. 15. Bitti. Bakın ikincisini düşünürken ben bunun üstünü arttırıyorum. 3'ün karesi çarpı 5. Olur mu? Olur. Değil mi? Çünkü sonuçta birbirinden farklı. Bakın tabanlarda 3 ve 5 var sadece. 45. 3'ün küpü çarpı 5 yaparsam 135 yapıyor. Alamam bunu. Bitti. O zaman bir de şöyle düşüneyim. 3, 5'in üstünü arttırmaya çalışayım. 3 çarpı 5'in karesi 75. 3'ün ne yaptık? 3 çarpı 5'in küpü alsak çok yüksek olmaz. Bir de şöyle düşüneyim. 3'ün karesi 5'in karesi 25, 985, bu da olmaz. Demek ki alabileceğim bakın 1, 2, 3 tane 3 tane iki basamaklı sayı vardır diyorum. Sayı sağlar.
Evet. Bakın bu sorunun da mantığı bu. Anlaşıldı mı? Kolay bakın, çok zor değil. Biliyorsunuz sayısal mantıkta kendimizde tek tek deneyebiliyoruz. Bu da onlardan biri yani. Böyle tek tek bulacaksınız bunu. Bakalım bir sonraki soruda ne sormuşum? TR X 18 eşitliğini sağlayan kaç tane iki basamaklı X sayısı vardır? Şimdi bu ne oldu? Bir öncekine göre biraz zor bir soru oldu. Hemen şunu düşünüyorum. Yine aynı mantıkla çözüyorum. 18'den küçük asal sayılara bakıyorum. 18'den küçük asallar. Ne var? 17 var. 16, 15, 14, 13 var. Sonra 11 var. 7 var. 5 var. 3 var. 2 var. Doğru mu? Ben bunlardan toplamları 18 olacak şekilde sayılar seçmem lazım. Hemen düşünüyorum. 17 ile herhangi birini alamam. 17 hiç düşünmeyeyim artık. 13 ile ne alabilirim? 5'i alabilirim. Güzel. 13 ile 5'i aldım. Başka? 13 ile 3 ve 2'yi de aldım. Sonuçta bunların toplamı ne yaptı? 18 değil mi? Başka? 13'te bir şey yapamıyorum. 11 ile 7'yi alabilirim. Doğru mu? Evet. 11 ile 5 ve 2'yi alırım. Buradan seçiyorum. Bakın sırayla ne yapıyorum? Buradan geliyorum. 13 ile acaba nasıl yapabilirim? 11 ile geldim. Şimdi 7 ile artık gelmeye gerek var mı? Bakın şu var. Yakalamış olalım. 7 pardon yokmuş. 12, 15, 17 yapıyormuş. Değil. 7 ile 11'i yazmıştık zaten. Tamam, bu kadar. Şimdi alabileceğim bu kadar sayı var. Bunları ben bir ayırayım şöyle. Şöyle ayıralım. Evet. İki basamaklı sayı demiş. Arkadaşlar burada 13 çarpı 5 65 alabilirim. Bu bir. Peki herhangi birini arttırsam olur mu? Mesela 13 çarpı 5'in karesi yapsam bir önceki sorudan düşünün. Olmaz. Atıyorum 13'ün karesi çarpı 5 olmaz. Yükseliyor çünkü çok büyük rakamlar çıkıyor. Burada bakalım 13 çarpı 3 çarpı 2 ne yapar bunların çarpımı? 39, 2 ile çarparsam 78 sağladı. 13 çarpı en küçüğünü alalım. Olursa zaten olur. Olmazsa alamayız. 4 4 kere 3 12, 12 çarpı 13 olmaz artık bu da. Buradan 11 çarpı 7 77. Bakın bu sayıyı alabilirim. Her en küçüğünü arttıralım. Artık bunu yapmamanız lazım aslında. Bu da olmaz. Şimdi 3'ünü çarpıyorum bunların. Ne yaptı? 110 yaptı. Bunu zaten alamıyoruz. Bu da gitti. Sağlayan bakın. 1, 2, 3 tane sağlayan 3 tane iki basamaklı sayı vardır diyoruz. Vardır. Anlaşıldı mı? Zor gibi gözüküyor ama dediğim gibi zor bir soru değil. Mantıklarını iyice kavrayınca zaten sayısal mantık dediğimiz konu tamamıyla iyi bir şekilde oturacaktır. Ve bu soruyu da burada bitiriyoruz.